Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, bil ki sen Allahü Teala'ya her secde ettiğinde, Allahü Teala mutlaka bununla bir dereceni yükseltir ve bir günahını affeder. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz Allah için sevmek. Değerli dinleyenler, Allah için sevmek konusunda hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, Allahü Teala'nın dostlarının iki alameti vardır. Bu alametlere bakarak onun Allahü Teala'nın sevgili kulu olup olmadığı anlaşılır. Birincisi, onlar Allah için yaşar, Allah için konuşur. Yaptıkları her iş Allah rızası içindir. Onlar Allahü Teala'nın emir ve yasakları için vardır. İkincisi, Allahü Teala'nın sıfatlarıyla sıfatlanmışlardır. Mesela Allahü Teala'nın sıfatlarından birisi rahmettir. Dinli dinsiz, canlı cansız, kainatta ne varsa hepsinde Cenab-ı Hakk'ın şefkati, merhameti vardır. Bu zatlarda Allahü Teala'nın bu şefkat, rahmet sıfatıyla sıfatlandıkları için kesinlikle hiçbir canlıya zarar vermezler, intikam almazlar. Ama onların kılıçları çok keskindir. Kılıçları kağıdı keser. Kılıçlarına çarpmamak gerekir. Cenab-ı Hakk'a çok yaklaştıkları için, onda fani oldukları için o yüce kudret sahibinin kudretiyledir. Allah muhafaza etsin. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerinin bir talebesi bir hata yapmış. Yüz bin türlü özür dileyince Mevlana Hazretleri buyurmuş ki, benden özür dilemen yeter mi? Ben kırılınca benim hocam, onun hocası, onun da hocası, yani hepsi kırıldı. Hangisini bulup özür dileyeceksin?
Çok tehlikelidir. Ne iş yaparsak yapalım ama saygı ve edepten geri kalmayalım. Çünkü öyle bir yol ki tasavvufun zirvesine ulaşsak, ilim zirvesine ulaşsak, büyük zatlara karşı bir saygısız hareket yaparsak, hepsi elimizden çıkar. Edep, ilmin başı olduğu gibi hem ortası hem de sonudur. Edep, haddini bilmek, sınırı aşmamak demektir. Ailede, cemiyette herkesin bir sınırı vardır. Bütün sıkıntı ve geçimsizlikler hep haddi aşmaktan kaynaklanır. Herkes haddini bilip sınırı aşmazsa, mesela evin hanımı da erkek de kendi sınırını bilip ona göre hareket ederse, o ev cennet gibi olur. Cennet gibi olan evden ahirete gidenler de elbette cennete gider. Her hususta dinimiz ne emrediyor, onu öğrenip ona göre hareket eden haddini bilmiş, sınırı aşmamış olur. O zaman ne kavga, ne geçimsizlik, ne de savaş olur. Dünya güllük gülistanlık olur. Herkesin sınırınıysa dinimiz bildirmektedir. Sınır tecavüzü yapmamalı, hiç kimsenin sınırına girmemeli. Neticede karşımızdaki de bir insandır. O da Allah'ın kuludur. Kalbini kırmayalım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, mahşerde güneş bir mızrak boyu alçaldığı zaman yedi sınıf insan arşın gölgesinde gölgelenecektir. Onlardan biri de müminin yüzüne sevgiyle, muhabbetle bakandır. Sevdiğini Allah için sevmek imanın temelidir. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, Allahü Teala kıyamette buyurur ki, benim azametim için birbirini sevenleri hiçbir himayenin bulunmadığı bugün rahmetim altında himaye ederim. Allah için dost olan kimseyi Allahü Teala cennette hiçbir ameliyle ulaşamayacağı yüksek dereceye yükseltir. Cennetin güzel köşkleri Allah rızası için birbirini sevenler içindir. Allahü Teala, ya Davud beni sevmekte sana uymayanla arkadaşlık etme. Çünkü onlar senin düşmanındır. Kalbini karartır ve seni benden uzaklaştırmaya çalışır buyurdu. Hadis-i Kutsi'de Allahü Teala buyuruyor ki, benim için birbirini sevenler kıyamette nurdan öyle minberler üzerinde bulunur ki, sıddıklar, şehitler ve peygamberler onların makamına imrenirler.
Allah için ziyaretin önemi büyüktür. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala buyurdu ki, benim için birbirini seven, benim için toplanıp dağılan, benim için birbirini ziyaret eden, benim için birbirine yedirip içireni severim. Arkadaşını Allah rızası için ziyaret edene bir melek, ne güzel oldu, cenneti hak ettin der. Allahü Teala da, kulum beni ziyaret etti, ağırlaması bana aittir. Onun için cennetten başka bir ziyafete razı olmam buyurur. Bir mümini ziyaret için evinden çıkana yetmiş bin melek, ey Rabbimiz senin rızan için ziyarete giden şu kuluna rahmet et, ondan razı ol diye dua eder. Din kardeşini ziyaret edene cennette bir derece verilir. Mümin kardeşini ziyaret edip müsafaha eden kimselerin elleri ayrılmadan ağaçtan yaprak dökülür gibi günahları dökülür. Alimi ziyaret eden beni ziyaret etmiş gibi sevaba kavuşur. Allahü Teala'nın emriyle bir melek arkadaşını ziyaret için köye giden birine sordu. Böyle nereye gidiyorsun? Şu köydeki din kardeşimi ziyarete gidiyorum. Bunun sana bir iyiliği, bir yardımı dokundu da onun için mi gidiyorsun? Hayır, sadece ben onu Allah için sevdiğimden gidiyorum. Müjdeler olsun sana, beni Hak Teâlâ gönderdi. Hiçbir menfaat ummadan arkadaşını ziyarete gittiğin için Rabbimizin sevgisine kavuştun. Değerli dinleyenler, Allah için olan işte sevgi vardır. Dünya için olan işte sevgi yoktur. Dünyanın tabiatında sevgi yoktur. Allahü Teala dünyayı yarattığından beri bir defa olsun rahmet nazarıyla bakmamıştır. Dünya, nefs ve şeytanın azmasına yardımcı olmaktadır. İnsanın dünyalığı arttıkça nefsi azar, gurur, kibir artar, kontrolden çıkar. Ahireti bırakıp hep dünyalığı artırmak için gece gündüz çalışmak, ızdırabı, sıkıntıyı, sevgisizliği artırmak ahmaklık alametidir. Bir kalpte iki sevgi olamaz. Bir kalpte dünya sevgisi varsa o insanda Allah sevgisi olamaz. Olamayınca da her yerde, ailesinde, işinde sevgisizdir. Bazıları çok sevilir, bazılarından kaçmaya bakılır. Araştırılırsa muhakkak onun dibinde başka sevgi olduğu görülür. Allah sevgisi olan kalpte ihlas olur. İhlas olan kalpte Allah sevgisi olur. İhlasla dünya zıttır. Dünya, nefsin ve şeytanın tuzağıdır. Varlıkta imtihan, darlıktan daha zordur. Çünkü darlıkta hep Allah deniyor, varlıkta akla gelince söyleniyor. Bu çok tehlikeli.
Allahü Teala iyilik murad ettiği kullarını iyilikte, felaket murad ettiği kullarını felakette kullanır. Müslüman için en büyük felaket nimetin kıymetini bilmemek olur. Eden kendine eder. Hata kusur görmemeli, olmuşu da affetmeli. Hazreti Muaviye'ye radıyallahu anh demişler, efendim siz valilikte çok kaldınız, hiçbir halife sizi değiştirmedi, bunun hikmeti nedir? Buyurmuş ki, Resulullah Efendimizin bir hadis-i şerifine sarıldım, çok rahat ettim. Herkes benden memnun kaldı. Cenab-ı Peygamber'den işittim ki, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, Ya Muaviye, iyilik edene iyilik et, kötülük edeni affet. Şan şöhret insanı rahatlatmaz. Para olur, şöhret olur, fakat huzur olmaz. Bir kişi etraftakiler duysun diye riya olarak yüksek sesle besmele çekerek dükkanını açsa, kazancı uygun olmaz. Öyle yaşayın, öyle çalışın, öyle konuşun ki sizin yüzünüzden kimse cehenneme gitmesin. Hacı Bayramı Veli Hazretleri buyuruyorlar ki, küçük çocukları seviniz, başlarını okşayınız. Onları sevindiriniz ki, Peygamber Efendimizin emrini yerine getirmiş olasınız.
Şiirlerle menkıbeler. Ahmet Mekki Efendi rahmetullahi aleyh. İnsan akla tabi olur. Bu zat buyuruyor ki, bugün din düşmanları tek hedef seçmişlerdir Müslüman çocukları. Onların imanını çalmak için gizlice yalan ve iftiralar uydururlar bir nice. Derler ki, cin ve melek, hatta cennet cehennem hep uydurma şeylerdir. Hiç var mı gidip gören? Göz ile görülmeyen bir şeye var denir mi? Var diyen bir kimseye akıllı denilir mi? Halbuki görülmeyen şeye inanmamakla güvenmemiş oluyor bunlar ilim ve akla. Yani göz, kulak gibi uzuvlarına bunlar tabi olduklarını bildirmiş oluyorlar.
Halbuki insan uyar ilmi ile aklına. Hayvanlar tabi olur duyu organlarına. Nitekim insanların his uzuvları zaten hayvanlara kıyasla geridedir esasen. Hem insan her hususta göze nasıl inanır? Çok yerde akıl gözün yanlışını çıkarır. Mesela göz güneşi pencerenin içinden görünce küçük sanır güneşi pencereden. Akıl ise doğruyu bularak iş bu bapta der ki güneş büyüktür, dünyadan bile hatta. Burada kâfirler de bizim gibi diyorlar. Böylece hayvanlıktan kurtulmuş oluyorlar. Keşke ahirete de inanıp böyle yine yükselmiş olsalardı insanlık şerefine. Bir komünist muallim talebeye Rusya'da der ki, ben şimdi sizi görüyorum burada. Elbette ki sizler de beni görüyorsunuz. O halde bizler varız. Çünkü görülüyoruz. Hem bakın görülüyor karşıdaki şu dağlar. Yok olan şey görülmez. Öyleyse onlar da var. Söylediğim bu sözler ilme, fenne dayanır. İlerici aydınlar elbet fenne inanır. Velakin gericiler der ki, bu kainatı yaratan kuvvet vardır. Allah'tır onun adı. Onların bu sözleri fenne uygun değildir. Görülmeyen şeylere var demek deliliktir. O sırada bir Türkmen çocuğu söz alarak der ki, bu sözleriniz akıldan gayet uzak. Ben inanıyorum ki hiç akıl yoktur sizde. Zira akıl olsaydı görürdük onu biz de. O komünist muallim o Türkmen çocuğuna hiç cevap veremeyip öfkelenir çok ona. Ve mağlubiyetinin öfkesiyle sırf o an çocuğu tekme tokat çıkarır o sınıftan. Yavrucak ya ölmüştür ya hapse atılmıştır. Çünkü onu bir daha hiç gören olmamıştır.
İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyorlar ki, namaz kılmak yalnız Allahü Teala'dan korkan müminlere kolay gelir.
Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.